Selam arkadaşlar, Örgü Yuvası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir anahtarlık öreceğiz. Eğer sizler de hazırsanız hemen başlayalım. İplerimin ikisi de bakın şöyle göstereyim. Nako Elite Baby'nin ipleri. Malzemelerime gelince tığım şöyle numarasını göstermek istiyorum. Bir makas, şöyle birazcık elyaf, bir de anahtarlığımızı takmak için şöyle bir malzeme lazım. Biri de böyle bir çift ufak göz. Sizler de hazırsanız buyurun birlikte örelim. Öncelikle şu ipimle başlayacağım örmeye. Evet, öncelikle şöyle sihirli bir halka yapacağız. Bakın bu şekilde doladım. Tığımı arasından çıkardım ve bir zincirle bağladım. Şimdi ipimi bu şekilde biraz yuvayı küçülteceğim. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. İpimi aldım. Bu yaptığım halkanın içine ikili trabzan. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 5 tane trabzanımı yaptım. 14 tane olana kadar devam edeceğiz. Yuvanın içine 14 tane trabzanımızı yapalım.
Evet, bu şekilde yuvanın içine bakın birlikte sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 tane trabzanımı yaptım. Şimdi burada bakın burada duran ipimi bu şekilde yuvayı ipini çekerek topluyoruz. Zincir çekmeden en baştaki ilmeğe bakın görüyorsunuz şurada en baştaki ilmeğe batarak ilmek kaydırarak birleştiriyorum. Burayı da böyle iyice sıkalım. Şöyle bir düğüm attığımız zaman bunu da göstermek istiyorum. Bakın şöyle sıktıktan sonra böyle bir düğüm atacağız ve açılmayacak bir daha. Şöyle tutup çektikten sonra düğümlenmiş oldu. Böyle bir yuvarlağımız oluştu. Evet. Şimdi ikinci sıramızda 1, 2, 3 tane zincirimizi çekiyoruz. Aynı yuvaya bakın 1, 2 defa da çektiğim trabzanımı yaptım. İpimi aldım. Yanındaki ilmeğe batıyorum. 1, 2 defa da çektim. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Evet. Her yuvaya bakın ikişer defa batarak trabzanlarımızı örüyoruz. İpimi aldım. Yanındaki ilmeğe bir trabzan yaptım. İpimi aldım. Tekrar aynı yere batarak ikişer ikişer yuvalara trabzan yapacağız. Böyle yuvarlağımızı oluşturalım. Çift batıyoruz. Her yuvaya bakın ikişer ikişer trabzan yaparak böyle dönelim. Evet, bu şekilde ikişer ikişer ilmeklerin içine batarak 1, 2. Bakın son olarak şuraya bir tane batacağım ki boşluk oluşmasın. Hemen zincirimin tepesine bakın bu şekilde ilmek kaydırarak yuvarlağımı topladım. İkinci sıra bu şekilde tamamladım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincirimi çektim. Birinci ilmekten değil, ikinci ilmekten ip almadan batıyorum. İlmeğimi çıkarıp Bir defa da çekiyorum. İlmek atlamadan bakın bir defa da çektim. İp almadan sık iğne yapıyoruz. Çok da hani böyle örerken sıkmayalım. Eğer siz videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlar, sizler de kanalıma destek olmak için yorum yazabilirsiniz. Biliyorsunuz abone olmak ücretsizdir. Abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız bir sonraki videomdan da haberdar olmuş olursunuz. Bunu da söylemiş olayım. Bakın bütün bu zincirimin üzerinde sık iğnelerimi yaptım. Şimdi bakın buradan başlamışım. Yanındaki ilmeğe ilmek kaydıracağım. Sayalım. Bakın. 2, sıkmayalım burayı. Oldukça gevşek yapacağım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın hep ilmek kaydırıyorum. 11, 12, 13 tane ilmek kaydırdım. Şimdi buradan sayacağız. Kaç tanemiz kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Demek ki iki tane daha yapacağız. Ortalayacağız çünkü. Evet, 14 tanemizi yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Aynı buradaki gibi birinci ilmeği atlıyorum. İkinci ilmeğe sık iğne yapıyorum. Her ilmeğe batarak ilmek atlamadan bir defa da çekiyorum. Evet. Bakın şimdi burada bu şekilde ördüm. Ben buraya ilmek kaydırdım yanlışlıkla. Hemen yanındaki ilmekten ilmek kaydırarak devam edeceğim. Şimdi kalan bütün ilmeklerimizi bu şekilde ilmek kaydırarak devam edelim. Şuraya gelene kadar.
Evet, son olarak bakın buraya geldim. Burada da ilmeğimi kaydırıp burada ipimizi kopartacağız. Şöyle içeriye doğru alacağım ipimi. Yani tersini. Evet, şöyle de göstermek istiyorum. Bakın birinci parçamızı yapmış olduk. Şimdi ikinci parçamızı da aynı yuvarlağı yapacağız fakat kenarlarını yapmayacağız. Aynı şekilde sihirli bir halka böyle bir zincirle bağladıktan sonra ipimizi şöyle yuvayı küçültüyoruz. 1, 2, 3. 14 tane bu yuvanın içine trabzanımızı yapalım. Yani gösterdiğimin devamı. Aynı şekilde 14 tane trabzanımızı yapalım. Evet, 14 tane bu şekilde trabzanımı doldurdum. Aynı bir önceki yaptığımız işlemi tekrar ediyoruz şu anda. Yine baştaki bakın ilmeğe batarak ilmeğimizi kaydırıp böyle yuvarlağımızı oluşturuyoruz. 1, 2, 3 zincir aynı yere tekrar batıyorum ve çift çift trabzanlarımızı yapalım. Bakın her ilmeğe ikişer ikişer trabzan yapacağız. Yani aynı parçamızı tekrar ediyoruz. Hepsine ikişer ikişer örelim trabzanlarımızı. Aynı şekilde bakın ikişer ikişer doldurdum. Şimdi son olarak buraya bir tane daha batıyorum. Çok boşluk kalmasın diye. Hemen buradan eklememi yaptım. Bakın aynısını ikinci kez tekrarladık. Şu anda bakın iki tane motifimin de ön yüzü bana bakıyor. Şöyle ikisinin tersi içe bakacak şekilde şu ipini kesmeyi unuttum. Evet. Tersleri bakın. Tersleri şöyle birbirine bakacak şekilde birleştiriyorum. Hemen şu uçtan başlıyoruz. Bakın. Şöyle bir ilmek buradan, bakın bir ilmek buradan alarak ilmek kaydırıyorum. Çok sıkmayalım. Bakın bir buraya battım. Bir diğerine battım. İlmek kaydırdım. Bir buna battım. Bir buna batarak ilmeğimi kaydırıyorum. İkisini, şu iki parçayı tersinden, bak tersleri iç içe, düz ön yüzleri bize bakacak şekilde birleştireceğiz. Burada kafanız karışmasın. Böyle etrafını birleştirelim.
Bakın böyle ilmek kaydırarak her ikisini birleştirdim. Şuradan başlamıştık. Şuraya kadar şöyle biraz pamuk koyacak şekilde boşluğumuz kalsın. Buraya kadar ilmek kaydıralım örgümüzde. Evet arkadaşlar, bakın şöyle bir boşluk bıraktım. Buradan da böyle ufak ufak çok az bir elyafımız var. Şöyle tığın arka kısmıyla böyle içine dolduracağız. Şöyle tığımızla da düzeltelim. Çok az bir şey lazım dediğim gibi. Şöyle elimizle de ayarlayabiliriz. Bu kadar yeterli olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi çok da fazla hani kaba duracak şekilde olmayacak. Hafif birazcık bir avuç kadar koyduk. Şimdi burada artık eklememize devam edeceğiz kaldığımız yerden. Bakın yine aynı şekilde ilmek kaydırmaya devam ediyoruz. Gerçekten hem yapımı güzel hem de keyifli. Yani bir günde dünya kadar örebilirsiniz. Evet, yavaş yavaş sona doğru geliyorum. Son bir tane burada. Bakın şöyle burayı da ekledikten sonra ipimizi kopartıyoruz. Evet, bu şekilde anahtarlığımızın bir bölümünü hazırlamış olduk, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bakın yaptık, anahtarlığımızın bir bölümünü hazırladık. Şimdi beyaz ipimizle devam edeceğim ben. Yani siz dilediğiniz renkle yapabilirsiniz tabii ki. Yine aynı şekilde sihirli bir halkamı yapıyorum. Bakın burada ipimle sıktıktan sonra şöyle yuvayı biraz küçülteceğim ki rahat örebileyim. 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum.
Evet, 3 tane zincirimi çektikten sonra bakın 1, 2 defa tığıma doluyorum ipimi, yuvaya batarak 1, 2, 3 defa da çektim. 2 defa doladım. Yine aynı yere batarak 1, 2, 3 defa da çektim. 2 tane üçlü trabzanımı yaptım. Yine 2 defa doladım. Aynı şekilde 1, 2, 3 defa da çektim. Üçlü trabzan 3 tane yaptım. Şimdi ipimi bir defa doluyorum. Bu şekilde 1, 2 defa da çekiyorum. İkili trabzan bir tane yaptım. 2, 3 tane de ikili trabzan yaptım. 3 tane üçlü, 3 tane ikili. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. 2 defa doluyorum. Ve aynı yere yine 1, 2, 3 defa da çektiğim bir trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bir kere doluyorum. Aynı yere bir ikili trabzan yaptım. Şimdi ikinci trabzanım ikili, üçüncü trabzanım da ikili. 1, 2 defa dolayıp 1, 2, üçlü trabzanımı yaptım. 2 defa doladım. 3 defa da 1, 2, 3 defa da çektim. 2 defa doladım. 1, 2, 3. Bakın 3 tane ikili trabzan yaptım. 3 tane de 3 defa da çektiğim trabzanı yaptım. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekip ip almadan şuraya ilmek kaydırarak ipimi kopartıyorum. Bakın. Şimdi şurayı şöyle sıktığımız zaman minik bir kalbimiz oluştu. Bu şekilde iplerimi temizleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, minik kalbimiz de bitti. Burada eğer elinizde silikon yoksa elinizin altında dikebilirsiniz de. Ben böyle bakın silikonla şöyle etrafından geçeceğim. Yapıştıracağım bunu. Şöyle mesine bakın tam bu şekilde ortaya gelecek şekilde bunu yapıştırdım. Şimdi şu kolları görüyorsunuz. Kolları da aynı şekilde silikon hafiften böyle sürdükten sonra bakın bu şekilde diğer kolu da Hani dikebilirsiniz de, eğer elinizin altında silikon yoksa sıkıntı olmaz. Dikilir de. Gördüğünüz gibi kalbimizi bu şekilde yaptık. Gözlerimiz vardı bir çift. Gözlerimizin birini buraya, bakın. Birini de hemen yanına şöyle. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu anahtarlığımız. Umarım beğenir. Sizler de benimle birlikte yaparsınız. Sadece bunu da demirinden şuraya geçireceğim. Anahtarlığımız bitmiş olacak. Hatta bitirdiğim anahtarlıklarım da var. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Gerçekten çok şeker oldular. Yani günde bir 10 tane yapılır, rahat yapılır. Şöyle güzel güzel anahtarlıklarımız oldu. Bakın şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi gerçekten çok şeker oluyor. Hem de yapımı da gördüğünüz gibi çok kolay. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.